Edirne'de İl Özel İdaresi tarafından yapılan tarımsal sulama projeleriyle 22.500 dekarlık tarım arazisi kapalı sistemle suya kavuşturuldu. Modern sulamayı yaygınlaştırmak ve çiftçilerin kazançlarını artırmak amacıyla İl Özel İdaresi bu yıl 14 tarımsal sulama projesine yaklaşık 30 milyon liralık bütçe ayırdı. Edirne Vali Yardımcısı ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Eyüp Batuhan Ciğerci, Havsa ilçesine bağlı Tahal köyünde Kaymakam İsmail Hakkı Batı ve üreticilerle birlikte sulamaya açılan alanda incelemelerde bulundu.
Bütçe ayırdığımız tarımsal sulama projelerinden Hafsa Tahal Köyü'ne yaptığımız tarımsal sulama projesini ziyaret ettik. Bu yıl yaklaşık İl Özel İdare programımızda 14 tane tarımsal sulama projesine yer verdik. Bu 14 tarımsal sulama projesinin sonucunda köylerimizde, çiftçilerimize yaklaşık 22.500 dönümlük bir sulanabilir arazi, bir alan açmış olacağız.
Ciğerci, tarımdan elde edilen geliri yükseltmek için sulanabilir tarım arazisi miktarını arttırdıklarını söyledi.
Peki bu sulama sistemlerinin bizim için amacı ve çiftçilerimizin için faydaları neler? Biz kapalı sistem, yani suyun zayi olmadığı, bazı yerlerde açılmış kuyulardan kapalı sistemi devreye alarak, bazı yerlerde de göletin bulunduğu alanlarda göleti kapalı devre sistemle bağlantı yaparak sulamaya, tarım alanlarımızı açmaya çalışıyoruz. Tabii ki burada avantajlarımız neler? Alternatif ürün yetiştirmekte, ikinci ürünü almada çiftçilerimize çok büyük kolaylıklar sağlıyor ve birçok köyümüzde olumlu geri dönütler arıyoruz. İlçe kaymakamımız yanımızda, muhtarımız yanımızda, kooperatif başkanımız yanımızda. Onlar da gayet bu projeden memnunlar. Diğer gittiğimiz köylerde de aynı memnuniyeti duyuyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bu projelerde tabii ki arkadaşlarımıza, emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz ve hasreten bir önceki dönem valimiz Sayın Hüseyin Kürşat Kırbıyık'a bu projelerde gerçekten çok emeği var ve kendisi özellikle yılbaşında yatırım programımızı oluştururken özel idare yatırım programında mutlaka tarımsal sulama projelerinin yer alması gerektiğini kendisi belirtti. Belki de özel idareler içerisinde bir ilk olarak da değerlendirilebilir. Tarımsal sulama çünkü bizim açımızdan Edirne'miz için çok önemli. Biliyorsunuz burada gerçekten müthiş bir potansiyel var. Bizim bu potansiyeli değerlendirmemiz gerektiğini düşündük.